Hemen volümüz gelsin. Postmodern darbenin üzerinden 26 yıl geçti değerli izleyenler. Şu an ekranlarınıza da yansıyor. Kısaca bir bakacağız, özetleyeceğiz. 28 Şubat'ta Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel başkanlığında toplanmıştı. 8 saat 45 dakika sürdü bu toplantı ve toplantı sonrası da 4 maddelik bir bildiri yayımlandı. 18 Haziran'da ise, evet, bir önceki vole geçtik. Evet, 96'da başladı. Necmettin Erbakan Başbakanlığında Refah Partisi ve Doğru Yol Partisi koalisyonuyla 28 Haziran'da 54. hükümet kuruldu. Hükümet kısa süre sonra rejim tehlikesi ve irtica iddialarıyla karşı karşıya kaldı değerli izleyenler. Ve Erbakan'ın Libya ziyareti, Sincan Belediye Başkanlığı'nca düzenlenen Kudüs Gecesi programı 28 Şubat'a giden süreci hızlandıran kırılma noktalarından oldu. 4 Şubat'a gelince, tarihler 4 Şubat'ı gösterdiğinde ise 15 tank ve 20 zırhlı araç Sincan'dan geçerek Yeni kentteki tatbikat alanlarına gitti. Ve askerin uyarısı olarak nitelendirilen bu gelişme üzerine de Sincan Belediye Başkanı görevden uzaklaştırıldı. Yıldız'la 9 arkadaşı halkı kin ve düşmanlığa tahrik iddiasıyla tutuklandı değerli izleyenler. 21 Şubat'ta ise Sincan'da demokrasiye balans ayarı yaptık ifadesi kullanıldı Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Çevik Bir tarafından. Az önce de bahsetmiştim. 28 Şubat'a geldiğimizde ise Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel başkanlığında toplandı. 8 saat 45 dakika sürdü. 18 Haziran'da ise Erbakan görevini Tansu Çiller'e devretmek için Başbakanlıktan istifa etti. Ancak dönemin Cumhurbaşkanı Demirel hükümet kurma görevini Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz'a verdi. 30 Haziran'da ise ANAP, DSP ve DTP ortaklığıyla 55. hükümet kuruldu. 1998 yılına geldiğimizde ise 16 Ocak tarihinde Refah Partisi kapatıldı. Necmettin Erbakan, Şevket Kazan, Ahmet Tekdal, Şevki Yılmaz, Hasan Hüseyin Ceylan ve İbrahim Halil Çelik'e 5 yıl siyaset yasağı getirildi.
Son dakikalar, belgeseller ve programlar için abone olmayı unutma. Çünkü anladığın yerdesin.